Bir gün Hızır aleyhisselam hamamda yıkanan bir ihtiyarın yanına yaklaşmış. İhtiyar kendi kendine yıkanmaktaymış. Hızır demiş ki, ey ihtiyar, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin, şimdi şu gençler de sana yardım ederlerdi. İhtiyar adam şöyle cevap vermiş. Ben gençliğimde yaşlılara yardım ederdim ama zamanın gençliği şimdilerde yardım etmez olmuş. Hızır aleyhisselam bir taraftan ihtiyarın sırtını keselerken bir taraftan da konuşmaya devam etmiş. Demek ki yaptığın yardımları içinden gelerek yapmamışsın. Allah'ın sevgisini kazanmamışsın. Yoksa ettiğin o hayrı neden görmeyeceksin ki? İhtiyar adam şöyle demiş. Eğer yaptığımı Allah için yapmasaydım, onun sevgisini kazanmasaydım, Allah Celle Celaluhu bugün benim sırtımı Hızır'a keseletir miydi? Hızır aleyhisselam duydukları karşısında çok şaşırmış. Allah'ım demiş, bana verdiğin seni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yok. Bu nasıl olur? Yüce Allah şöyle demiş. Ey Hızır! Biz bizi sevenlerin listesini sana verdik. Ancak bizim sevdiklerimizin listesi bizim yanımızdadır.